Bu neymiş? A <laughs> little more. 85. 84. Ya. Ya i̇nşallah artı 18 değildir lan bu. Hiç şey yoktur değil mi bunda ya? oh, they're turned. They haven't... Turn signal on. Oh, and oh, then they put it Yes. <laughs> oh, oh my God! Holy! Sen <laughs> Yandan giriyorum. Sola bakın sola kimse göremedi lan. <laughs> ben gördüm solda. <laughs> oh my god. Holy Oh. <laughs> West Congress. Wow wow wow. Adamlar wow diyor biz olsa ananı sikeyim. Ortadan arabalara <gülüyor> baksana tank gibi oğlum hepsi. Var, Oo. Araba çizildi olduğu gibi var ya. Bak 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 taşa bak taşa. Bak, bak, o, Gelmedi. Acaba. Geliyor şimdi bak. Motorculara bakacağız şimdi. Evet, motorcular çok güzel oluyor ya. Isınma bu. Hızlı gelecek bak. O Çarpacak sonunda. Burada çok bir şey yok. Yani. Ama reis sen de yani. Oh my God. Şu kamyon kamyon. O kamyonla şu soldaki bir patat ay ananı Tamam. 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 Ert. Çok bir şey olmamıştır <laughs> herhalde. Arkadaki o çok hızlı yok, geliyor. Bak, geliyor bak. Motorlu yanıs geliyor bak. Aa! Rusluya bak. Adam yalnız iyi durdu dengede ha. Trips'e bak lan. Bu yapmış gibi yer ya, kaçıyor. E bence de ya. adam önceden de arkasına bakıyordu zaten. Ha kesin biri sola dönecek şimdi. Lan? Alo. Lan. Alo. O bayılmış o ben sana söyleyeyim. Ses çıkarmıyor bunlar. Kalp krizi tepki vermedi. Kalp krizi falan geçirmiş olabilir bu arada. Motor çok tehlikeli ya. Soldaki patlayacak beyaz araba. Bu o araba. Yazık ya. Harbi çok kötü ya. Çok kötü bir şey oldu kız trafik kazası. Valla çok. Ya oraya da öyle girmesi mantıksız. Ya ama işte Uğur. boşluğuna geliyor Anlamıyorsun Belki ki o an. Belki Anne. o an telefonu çaldı iki saniye ona baktı falan ne bileyim. Kanka kırmızı yanıyor be. Bir şey olmadı. Oh. <laughs> Bok yedi o. Wow. <laughs> oh fuck you fuck. Kovalıyor mu lan? Çekalı, çekalı, o kaçacak gibi ha. Kaçmadı. <laughs> oh. Of tam sürücü koltuğundan. Evet. Biraz sıkıntı olmuştur o. O var bir şey olmuş olabilir. Ben de buradan yaptım kazayı. Bana buradan vurdular ama. Harbi Tabii. Benim koltuktan vurdu. 90'la gidiyordu. Sarhoş, Skoda, pick-up. Etrafımdan çocuklar uçtu amına koyayım. Oo. Oğlum çok fena anlatmışımdır hatırlarsın anlatmışımdır ya. Anlatmışımdır da hatırlamıyorum. Dört yıl ağızlı yandan bir koydu bana şey. Bir tane pick-up. Ulan onu bunu koyayım hani kaza oldu tamam. Eyvallah da. Arabanın her yerinde çocuklar düşüyor böyle. <laughs> Bırınk diyor kapı önünde biri böyle bana bakarak bir, bak, bir, diyor, bir diyor. Uç, havadan bir uç diye düştü. Ya şey e, hep beraber sahile içmeye gitmişler. Aha. Kasanın arkası da 6-7 tane çocuk dolu. Oo bayno game ne yaptın ya? Direkt onun... <laughs> Direkt onun parasını yalasın. <laughs> bayno canını yerim. Teşekkür ederim. 100, ta 100 tane abonelik borumu be. Teşekkürler. Oradan uçuyor ediyor çocuklar. Halbuki kasanın arkasında şişme bot, boş bira şişeleri. Adamlar <laughs> bildiğin ortam Kafayı yapmışlar denizde. Işte. Çoluk çocuk ama yani bütün sülale. Yandan bir koyuyor bana tabi hepsi uçuyor. Hiçbirine bir şey olmadı bu arada. Aynen geri kalktılar. Kesele bereket Bino game. Ama bu sıkıntı evet, bu kaza. A, sıkıntı. O nasıl ışıkla öyle? de ışığa bak lan. Buglanmış. Ooo. Takılı kaldı se. O iyi kurtardı. <laughs> Takılı kaldı harbiden <laughs> lan. Adam, o, sıkıntı adam, sıkıntı adam evine gitti. <laughs> Işıklar da bak burada bir sıkıntı var. Bu oraya dönecek şimdi değil mi? Çıkmış bak oraya bir yere çıkmış o. <gülüyor> oraya <gülüyor> park etmiş değil mi? Aa. <laughs> ne dönüyor burada ya? Siz görmüyorsunuz ama arabaların üstünde park eden arabaların üzerinde duruyor herif. Çarpacak bak geliyor çarpacak. çarpacak. <laughs> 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 <türüle> Anooo <laughs> Atlayacak araba ha Gerçeği fayfaya mı bağlıyor lan bu ne Az önce araba çarpıyor crash yemiş diyor Bu senkron hatası diyor Nasıl bir chat bu ya <laughs> Ne lan? Sıkıştırıyor bak bak Sondan bak bak bak. Bir, bir Arkasında araba var evet. Evet evet. Abi. evet. Da. lan. şu an takacağım <laughs> geri. yanımda. Yaptı bak yaptı yaptı. <laughs> yapıyor yapıyor, yapıyor, yapıyor. <laughs> Annenin senin annenin. Çekse <gülüyor> <yapacağım>. <gülüyor> Tipe bak dünya <gülüyor> umurunda <gülüyor> değil ya. <laughs> Abi bir de bu yol ayrımına girdin mi küfür daha çok artar. Evet, daha da küfür. ya gir. <laughs> Çek Oo. Ay bu bak bu çok tehlikeli burada kazalar işte. Zincirleme. Bu oh tüm Türkiye'ye zorunlu olması lazım artık şu kameranın. Evet ya şu sigortalar bunu zorunlu tutsa. Olsa... Ya bunda bir şey yok ya. Öküz ya. en evet, yani soldan en sağa kırdı ya. yani. Şu ne? Tampon. Dojlama bak. Aa, tır çok korkutucu işte çok ya. Tık ne yapıyorsun? Tır fena. Ay tır çarpmamış. Yok al sana yeni tır. Ay, Ay Allah'tan arkadan frenlemiş bir de. Çok hızlı bir kaza değil. Tam gaz gelse o var uçurmuştu arabayı. Abi de arkasında yük var herhalde. Demir memir var gibi. Oğlum arabalar ucuz ne demek amına koyayım? Can lan bu lan. ya. Yeni yok lan benim evim yerini değiştirdim. <laughs> Damn. Damn! Sigara Damn <laughs> düşürdü o bence bak. İyi bak videoda yere de eğildi bir şey yaptı adama. <laughs> Kafayı yiyecek şimdi bak. Abi. Bak yerde sigara yarıyor. <laughs> <laughs> Hadi iki selam çok sikiyim. <sıkışım. gülüyor> Kedi mi geldi ama? Yemeği ya. düşürmüş bu abi yemeği düşürmüş. Şu hala yiyor. Vallahi bir şey. Ya arkadaşlar adam hala yemeni yiyor ya. Adam sosisli yiyor ya. Vallahi o yemeği almaya eğildi o zaman. <laughs> Şok şey ya çedarım düştü ya. Bir de bu bir de sola kırar. Sola kırdı ya. Ulan sen de kırsana sola işte. Millet arka planı sevdi evet, ha. Arka plan güzel oldu abi. Bak kesin şu Ford. Motor kazalarına geçin şimdi motor görürüz Motor bak. Motor kazaları akar ya. Ford Super GG. O makas denemesi. Ya oğlum abi sen o neyin o makas bak. ya? Arbiden ya. aldı tamponu bak aldı görüyor tamponu. musun? Çıtır dropçuk mu? Geçti mi? Geç geçmiştir. Oy. Baksana ne zaman nerede ne olacağı hiç belli olmuyor ya. Boş oh, oh. taksi diyor. Geçti mi? Geçti mi? Bakayım mı abi, Dur. Anlarız şimdi. Ben tepkilerden anlamıyorum abi. Ha geçti diyorlar, geçti diyorlar abi. Tamam, ben geçmiş. de basayım da şuradan görelim. O iyi girmiş, bir 1700'lük girmiş bu hissettirir, bu hissettirir. Arkadan mı çarpacak? Bence bu şehirde biri girecek, Abi. o da refüja girecek, giremedi. Allah'tan birinin altına girmesin de. Bir tane, bir tane de böyle ya. bir kazan var, dümdüz evet. refüja girdim. Ben girmedim, arkadaşım girdi. Airbag'ler fena bir şey ya. O ne Onun lan da masa var lan yolda. O masa Airbag servis lan. şey değil mi o ya? <laughs> bak bu otobüs gibi bir şey herhalde. Bak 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 bak. <laughs> Olduğu gibi yanına almışsın onu <laughs> var ya. Full çizilmiştir onun yanına. Tabii canım full. <laughs> Şey artık. Ne yapacak abi? Yakalayamaz Vallahi, da. Şok abi, o. Şoka girdi o şu an. Arkadaki vuracak. Çakal oldu çakal ya. Vurmadı. İnsan bir özür dilerim der ya. Yalnız ya kırmasa abi. patlamıştı ee. o da. Aha polislerin içinde. Polis yaşıyordu lan! Niye <laughs> bu kadar heyecanlandım Polis yeni kurtulmuştu. <laughs> Ama o tereddüt vardır ya polis dur mu diyor devam et mi diyor anlamıyorsun ya. Bazen el sallıyor gibi yapıyor. Ya. Devam et hani devam et diyor. Araba pert abi. <laughs> Arabanın önü yok yüksek. Bu abi pert oldu ya. Böyle, pert. <Gülüyor> <Gülüyor> Bu yayına <Kirel> gitmiyordu. <laughs> Yap bakayım. Gülerken bir kık kık ediyor bunu. ne? Dur bakayım. Susattı kafana kutlamadı. Bir şey Yayına gitmiyor. Yayına gitmiyor. Bak böyle gider o. Dur. É